Sadece SpaceX değil, Lockheed Martin şirketinin Mars Base Camp projesi, NASA'nın Deep Space Transport projesiyle birlikte Çin, Hindistan, Japonya ve Avrupa Mars'a gözünü dikmiş durumda. Yani önümüzdeki on yıl içinde Mars'ı kolonileştirme maratonu başlayabilir gibi görünüyor. Ancak nasıl gideceğiz, nasıl kolonileştireceğiz, su ekmek bulabilecek miyiz gibi sorulardan daha önemli bir soru var karşımızda. İnsanlık başka bir gezegene yerleşip orada yaşamaya başladığında Mars'ın hiç alışık olmadığımız atmosferi ve şartları nedeniyle insanlık uzun bir süre sonra insanlık olarak kalacak mı? Bilim kurgu filmlerinden alışık olduğumuz yeşil ve tek gözlü uzaylılara evrilme ihtimalimiz var mı? Torunlarımız neye benzeyecek? Gelin cevaplayalım. Öncelikle dünyamızın kaynaklarını kullanma ve sonu yokmuşçasına sömürme hızımıza bakarak gelecekte türümüzün devamı açısından en büyük kozumuz başka bir gezegeni kolonileştirmek gibi görünüyor. Bu açıdan elimizdeki en iyi aday da Mars. Bunun nedenlerini ayrı bir videoda konuşacağız. Ancak en iyi aday olsa bile Mars'ın koşulları en basit tabirle bizim için biraz zor. Bu koşullara ayak uydurmak içinse haliyle vücudumuzda zaman içinde dramatik değişiklikler olacak. Ve zaman içinde olasılık o ki tamamen farklı bir insan türüne evrilme ihtimalimiz var. Kaldı ki insanlık tarihine baktığımızda insanlık bulunduğu çevreye ve koşullara uyum sağlayacak inanılmaz bir biyolojik esnekliğe sahip. Bunun örneklerini gördük ve göreceğiz. Yani biz su gibi girdiğimiz kabın şeklini alıyoruz. Ama aynı gezegen üzerinde yaşarken bile bu kadar farklılaşabiliyorsak söz konusu Mars olduğunda işte işler birazcık karışıyor. Burada bahsettiğimiz daha az oksijen, daha zayıf bir kütle çekimi ve daha zararlı bir radyasyon oranına sahip bir gezegende hayatta kalmaktan daha fazlası. Bu kısmı çözdüğümüzü düşünerek bir sonraki adımda bu değişikliklerin uzun vadede insan bedeninde neden olabileceği kalıcı etkilerden bahsediyoruz. Bunun bir örneğini astronotlarda görüyoruz. Bugün bir yıla kadar uzanan sürelerle Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaşayan astronotların bu kütle çekimin çok düşük olduğu ortamda kemik ve kasları zayıflar. Düşük kütle çekim nedeniyle omurgasındaki boşluklar artarak boyu beş santim kadar uzar. Bunun yanında neden olduğu psikolojik etkilerden bahsetmiyoruz bile. Tabii bu değişimler kalıcı değil. Bir yıl bu tip değişimlerin kalıcı olması için çok çok kısa. Kaldı ki Mars'taki koşullar özellikle kütle çekim açısından Uluslararası Uzay İstasyonu'nda olduğu kadar ekstrem olmayacak. Fakat ufak bir fark bile uzun süre, örneğin bin yıl sonunda onlarca nesil geçtikten sonra insanlığın torunlarımızın neye dönüşeceği konusunda çok dramatik bir etkiye sahip olabilir. Öncelikle Mars'a adaptasyonumuz iki şekilde gerçekleşecek. İlk birkaç yüzyılda iskeletimiz ve kaslarımız küçülerek dünyadaki türdaşlarımıza göre daha minyon bir görünüme bürüneceğiz. Elbette bu küçülme ile ciddi sağlık sorunları baş gösterebilir. Özellikle kafatasımızın da küçülmesiyle nörolojik bozukluklar nedeniyle daha kısa yaşam sürelerinden bahsedebiliriz. Bu durumda ihtimallerden biri de şu.
Bu değişime ayak uydurmak amacıyla yaklaşık bir milyon yıl sonra insan bedeni ters bir reaksiyon göstererek küçük ama çok güçlü bir yapıya kavuşabilir. Sonunda hayatta kalmanın bir yolunu bulmak zorunda bedenimiz. Ayak uydurmak zorunda. Bunun sonucunda bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz tıknaz ama aşırı güçlü bir türe dönüşme ihtimalimiz var. Diğer taraftan bazı bilim insanlarına göre ise yine filmlerde gördüğümüz yeşil yaratıkların aksine Mars'ta cildimizin zamanla turuncuya dönme ihtimali var. Çünkü havuç, tatlı patates ve bal kabağına turuncu rengini veren karotenin zararlı mor ötesi radyasyona karşı koruma sağladığı biliniyor. Mars'ta oldukça yüksek olan bu radyasyona karşı da bol bol bu besinleri tüketmemiz gerekecek. Ve bunları yediğimizde kanımızda ve cildimizde koruyucu bir karoten takviyesine sahip olacağız. İlginç olan şu ki şu an bile çok fazla havuç yediğinizde cildiniz turuncuya dönüşebilir. Fakat bu turunculuk kansere karşı da bir koruma sağlayacaktır. Çünkü Mars'ın atmosferi dünyanınkiyle karşılaştırıldığında çok ince ve çok yüksek miktarda mor ötesi ışınların geçişine izin veriyor. Örneğin normal bir dünyalının yılda maruz kaldığı radyasyon miktarı üç milisevert civarındadır. Bir Marslı içinse bu oran otuz miliseverte çıkacaktır. Bunu da insanın ortalama ömrüyle birlikte hesapladığınızda bir Marslı bir dünyalıya göre beş bin kat daha fazla radyasyona maruz kalacaktır. Elbette değişim sadece görüntü bazında değil, genetik kodlarımızda ve D N A'mızda da yaşanacak. Özellikle gelecek nesiller ve insan türünün geleceği konusunda çok dramatik değişiklikler bizi bekliyor. Bahsettiğimiz çok yüksek orandaki radyasyon nedeniyle hücrelerimizdeki D N A'nın mutasyonu inanılmaz hızlanacak. Dünyalıların D N A'sındaki mutasyonun gerçekleşmesi genellikle birkaç yüz bin yılda gerçekleşir. Fakat Mars'ta bu oran birkaç yüzyıla düşebilir. Yani bir dünyalıya göre en az on kat daha hızlı bir değişimle karşı karşıyayız. Bu da şu anlama geliyor. Mutasyon gerçekleştiğinde kalıcı olan bu değişimler sonraki nesillere aktarılacak ve bu noktada kimlerin hayatta kalacağını ve kimlerin kalmayacağını kestirmek çok zor. Hayatta kalabilen yeni tür insanlar haliyle dünyalılardan çok farklı bir gen havuzuna sahip olabilir. Bu da şu anlama geliyor. Oldu ki bir dünyalı ile bir Marslı bir şekilde birbirine aşık oldu. Gayet mümkün. Ancak bu aşkın sonu biraz hüsran olacak gibi. Çünkü Marslı ve dünyalıların bağışıklık sistemi tamamen farklı olacak. Ve bu karşılaşma bir süre sonra tarihte örneklerine rastladığımız karşılaşmalara benzeyebilir. Avrupalılar Amerika'nın yerlilerine çiçek hastalığını götürdüklerinde on binlerce yerli hayatını kaybetmiş ve neredeyse bir topluluk yeryüzünden silinme tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştı. Diğer taraftan dünyalı ve Marslı çiftimizin çocuklarının da olması çok mümkün olmayacaktır. Yani karşımızda imkansız bir aşk hikayesi duruyor diyebiliriz. Bir de işin kültürel ve sosyal tarafından da bahsetmek gerekiyor. Uzak bir gezegende biz dünyalıların politik ve kültürel çekişmelerinden ve belki de ahlaki normlarından uzak bir yaşam tarzını benimsemesi muhtemel bu yeni türün.
Özellikle genetik mühendisliği alanında çok daha agresif olacağını söyleyebiliriz. Bir cyborg olma yolunda organ üretimi, genetik modifikasyon ve benzeri gelişmelere yönelmesi muhtemel. Ve Marslı dostlarımız kısa sürede daha önce de bahsettiğimiz transhümanizme erişebilme potansiyeline sahip diyebiliriz. Bu durumda sosyolojik ve teknolojik anlamda bizden çok hızlı bir şekilde gelişme gösterebilirler. Elbette bu işin psikolojik tarafı da var. Yeni insanlık bir noktada kendini dünyalılardan farklı bir tür olarak görmeye, belki de dünyalıları bir nevi alt tür olarak da algılamaya başlayabilir. Bu durumda dünyalılar bu yeni türü nasıl görür orası bilinmez. Belki de uzaylı diye düşündüğümüz türleri de oluşturacak olan bizleriz, ne dersiniz? Fermi paradoksunda da bahsettiğimiz büyük filtreyi ilk aşan medeniyet olarak evrene uzaylıları da ihraç edecek olan da bizlerizdir, kim bilir. Özetle bir gün Mars'a yerleşip orada yeni bir hayat başlatabilir insanlık. Kendi güneş sistemimizi kolonize edip daha üst seviye bir türe evrilen bir tür olma yolunda ilk adımı atabilir. Kaldı ki bunu yapmak zorunda gibi de görünüyor. Elon Musk bir röportajında şöyle söylemişti. İnsanlığın önünde iki yol var. Ya bir gün bir şekilde birden fazla gezegende türünü devam ettiren bir tür olacağız ya da tek bir gezegende sıkışıp bir gün kesinlikle karşılaşacağımız kaçınılmaz son ile yüzleşeceğiz. Sizce Mars macerasında bu bahsettiklerimizin dışında bizi ne tür zorluklar bekliyor? Kendi açınızdan Mars'a yerleşecek ilk insanlar arasında olmak ister miydiniz mesela? Yorumlarda tartışalım birlikte. Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek hoşçakalın.